Esef, esef etmeyin paşam. Biz bunların hepsinin üstesinden geliriz. Hükümeti Cumhuriyetimiz sağ olsun. Cumhuriyet sayesinde biz bütün köyleri altından tekrar yaparız demiştir. İşte bugün bizler Cumhuriyet çocukları olarak bu geceden elde edilen tüm geliri Mehmetçik Vakfı'na ve depremzedelere bağışlayarak acımızı ve gururumuzu biraz olsun da paylaşmaya çalışacağız. Bu geceye katkıda bulunan başta elçiliğimiz olmak üzere bütün sponsorlarımıza, kadınlarımıza, değerli misafirlerimize teşekkür ederiz. Şimdi sizleri Ulu Önder Atatürk'ün, şehitlerimizin, depremzedelerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Misafirlerimiz, Cumhuriyetimize saygı, yardım ve dayanışma gecesine hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Cumhuriyetimizin kurulması için başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere milli mücadeleye destek olan tüm kahramanlarımızı ve şehitlerimizi minnetle anar, Van'daki depremde hayatlarını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet dileriz. Neden Cumhuriyetimize saygı ve yardım gecesi?
Neden bizler bu gece buradayız? İzniniz olursa çok kısa bir şekilde ifade etmek istiyorum. Birçoğunuz e, hatırlayacaksınızdır. iki bin altı Mayıs sonunda misyonumuz gereği hem tanıtım hem e, yardım, lösemili çocuklara yardım amacıyla biz e, bir gece gerçekleştirdik. Bu bizim e, Cumhuriyet Balosu'ndan önceki yardım amaçlı ilk balomuzdu.
Ee, öncelikle M T K O'ya, Moskova Türk Kadınlar Organizasyonu'na bu akşamı düzenlemek için, e, uğraştıkları için, ilk baştaki çabaları için ve bugüne getirdikleri için teşekkür ediyorum. Sonra onlara destek veren e, Moskova'daki Türk iş adamları, iş dünyasına teşekkür ediyorum.
Değerli dostlar, Rusya'daki Türk toplumunun saygıdeğer mensupları. Bu geceye hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Bu tür gecelerin yurt dışında yaşayan
Teşekkür ediyoruz Banu adına. Taç Tekstil'den Salih Uzun'u sahneye davet ediyoruz. Taç Tekstil'e teşekkür
Fırsatı verdiği için Nurhan Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ediyoruz. İnşallah Moskova'daki Türk girişimci hanımların bundan sonraki yıllarda daha çok artmasını diliyoruz. Bu plaketin öncü olması dileğiyle diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok duygulandım. Ne konuşacağımı dahi bilmiyorum ama ben bu ödülü beni bir yerlerden seyreden annem için almak istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Söyle kaç bahar olurum, geceler bir gün solur, belki de zaman doldurup sevdiğim dönmüyor. Söyle kaç bahar olurum, geceler bir gün solur, belki de zaman doldurup sevdiğim dönmüyor. Söyle kaç bahar olurum, geceler bir gün solur, belki de zaman doldurup sevdiğim dönmüyor.
Sen aldanıyorsun. Bir gün mutlaka ortaya çıkar bütün olanlar. Sen sadece zaman kazanıyorsun. Sen de sana işin aslında ben değil, sen aldanıyorsun. Bir gün mutlaka ortaya çıkar bütün olanlar. Sen sadece zaman kazanıyorsun. Hadi git, hadi git, hadi kendini ellere ver. Ne olursa olacak, bitsin artık, bitsin yeter. Hadi git, hadi git, hadi kendini ellere ver. Ne olursa olacak, bitsin artık, bitsin yeter. Hadi alkışlar.
Moskova Türk Kadinlar Organizasyonu ilk kez bin dokuz yüz doksan beş yılında e, kuruldu ve ben de şu anda e, kurucu üyelerinden kalan iki kişiyim. E, o tarihten beri sürekli içerisindeyim. E, son dört yıldır da geleneksel olarak Cumhuriyet Balosu'nu gerçekleştiriyoruz. E, yalnız bu yıl ülkemizde meydana gelen e, önce işte şehitlerimiz, e, ardından e, deprem felaketi nedeniyle e, hepimiz çok büyük bir üzüntü yaşadık ve e, geleneksel balomuzu e, erteleyerek onu bir e, yardım ve dayanışma gecesine e, dönüştürmeyi uygun gördük. Ama e, Cumhuriyetimiz de hepimiz için çok değerli. Bu akşam hem e, Cumhuriyetimize saygı, hem e, şehitlerimize saygı, hem e, depremzedelere yardım amacıyla e, bu geceyi organize etmiş bulunuyoruz.
Çok teşekkür.